Medine'nin güzellikleri, arka sokakları. Bizim eski Topkapı gibi aynı. Genelde bayanlar burada çalışıyorlar. Bunlara izin vermişler. Biz hemen şu karşı otelde kalıyoruz. Sürekli burayı seyrediyordum. Nasıl bir yer diye. Baktım ve gördüm. Böyle yol boyunca seyyar satıcılar var. Tabii seyyar dediğim aslında hepsi izinli yani, kafalarına göre yapamıyorlar. Seccadeler yerlerde. Mağazalardan çok daha uygun fiyatlara satıyorlar. Böyle yol boyunca malzemeler satılıyor. Hatıra kalsın diye çekiyorum böyle. İşte eski Topkapı seyyar satıcıları gibi burada da Medine'de arka sokaklarında böyle seyyar satıcılar özellikle umrecilere falan hizmet ediyorlar. Farklı farklı ayakkabılar.
Lelo, lelo, panjiral, panjiral, lelo, panjiral.
<laughs> Böyle de